FATMANUR'UN Mutfak Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için tarifim dana ciğeri çöp şiş. Bu şekilde mangalımızı yaktık ve hazırlığımızı yaptık. Daha sonra bu şekilde şişlere bir yağ, iki ciğer, üç ciğer artık nasıl seviyorsanız olacak şekilde dizdik ve tel ızgaramıza yerleştiriyoruz. Ve daha sonra altını üstüne eşit şekilde kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, ciğerlerimizi görmüş olduğunuz gibi arkalı önü eşit şekilde pişirdik. Üzerine sadece tuz ve pul biber ilavesi yaptık. Bu anda böyle ölümsüzleştirmek istedim. Ve arkadaşlar, çöp şişlerimizin son şekli dana çöp şiş yapmıştık. Ve servis için tenceremize alıyoruz. Şimdiki tarifimiz kuzu çöp şiş. Öncelikle biberlerimizi közlüyoruz. Kuzu şişlerimizi mangalımızın üzerine güzelce diziyoruz. Ve kuzu çöp şişlerimizi eşit şekilde her tarafını mangalımızın üzerinde kızartıyoruz arkadaşlar. Nar gibi olana kadar bu şekilde soslu hazır çöp şişler birkaç seferde pişiriyoruz. Mangallarım servise hazır. Burada da semaver çayımızı hazırladık. Şimdiki tarifimiz tavuk çöp şiş ve pirzola nasıl pişirilir? Önce kırmızı biberlerimizi güzelce közledik. Burada da köz patlıcanımız, közde soğanımız ve tavuk pirzolalarımızı hazır soslanmış bir şekilde aldık. Eşit şekilde nar gibi olana kadar kızartıyoruz.
Tarifimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.